Geldi mi?
Odadan çıkmak istemiyorum, korkuyorum, yemin ediyorum Faruk.
Sen yaparsın. Zaten annemin bütün gün aklı Fikret'te olacak. Tamam mı?
İpek'ten haber yok mu hala?
Maalesef yok. İkna edemedi herhalde. Fikret de otelde kalıyor sanırım. Bu saate kadar bir vukuat haberi de gelmedi. Bu da iyi. Neyse. Acaba diyorum hayatım sen bugün bir İpek'e mi uğrasan, bir yoklasan mı onu?
Ya ama Faruk. Şimdi evden çıkamam. Yani biliyorsun işte yeni biri geliyor. Nurgül ablalar falan bile huzursuz. Bir sürü şey var. İşleri bile evden yürüteceğim. Okula gidemiyorum. Tamam. O zaman bir Garip Bey'den rica edeyim. Annemi bir evden çıkartsın. İpek'e de telefon açayım, söyleyeyim. Durumu izah edeyim. Anlar herhalde. Değil mi?
Herhalde.
Hı?
Bir tanem.
Hadi. Babamdan çıkma zamanı. İkimize de kolay gelsin.
Sana da.
Sağ ol.
Canım sen bekle, ben hanımlara haber vereyim.
Pardon, çocukların odası yukarıda mıydı yoksa aşağıda mı?
Pardon ben anlamadım. Neden sordun sen bunu şimdi? Esma Hanım'la ilgilenmeyecek misin sen?
Evet ama onlara da yardım edeceğim. Yani siz yetişemiyorsunuz.
Efendim? Ne münasebet canım, Allah Allah.
Münasebet anlamadım.
Oho, bu da lafımızı anlamıyor. İlk günden süpermenliğe soyunuyor. Ah, işimiz var bununla. Yetişemiyorsunuz ne demek? Sen burada mıydın? Sen hep bundan önce burada mıydın? Öncesinde sen mi vardın? Sen mi vardın öncesinde?
Anlamadım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Neyi anlamadın?
Süreyya Hanım herhalde biraz dil konusunda sıkıntı yaşayacağız. Çünkü maşallah her dil var. Türkçe az.
Hayır, benim Türkçemi.
Hı.
Gülistan sen yardımcı olabilir misin? Odasını gösterir misin? Bir bavulları bırakın. Sonra sen de benim yanıma gel bir konuşalım.
Tamam.
Ha, siz burada mıydınız?
Evet, günaydın.
Günaydın.
Hayırlı olsun. <laughs>
Aslında ben sizden bir şey isteyecektim ama.
Hayırdır?
Şöyle ki, biliyorsunuz annem biraz bu konuda hassas ya. Onu bugünlük bir alıp bir yere kaçırsanız.
Aslında ben de aynı şeyi düşünüyordum. Yani kaçırmayı. Ama dün gece sabaha kadar uyumadı. O yüzden biraz daha uyusun, uykusunu alsın diye düşünüyordum. Uyanınca kaçırayım.
Sağ olun.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Rus bakıcımız da geldi. Tam olduk. Fıkra gibi olduk. Yalnız ben anlamadım abla. Bu kadın bakıcı mıdır, dadı mıdır, nedir? Ben anlamadım tam. Çünkü daha kendi yerini sormadan çocukları soruyor da ondan. Hayır sana ne? Senin üstüne ne vazife bir kere? Ha bir de diyor ki yetişemiyorsunuz diyor. Bak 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 lafa bak. Yetişemiyorsunuz diyor.
Bir sus da motorun soğusun. Al şunu.
Hayır ben anlamadım abla. Bizim ne telaşımız var? Bizim ne acelemiz var? Ha? Bak şu an benim Fevzim yok konakta. Adam yok konakta. Bir tek yaz var. Ha biz de bu kadar insan bir yaz bebeğe yetişemiyoruz öyle mi? Hı, yetişemiyoruz. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi yarın öbür gün bu çocuk ayaklanacak. Havazan Allah. Allah korusun. Bu çocuk düştü. Ne olacak? Hı? Şey mi yapacak? Bizi işten mi çıkaracak hepimize? Şey mi dizecek buraya? Ordu mu? Dört milletten.
Vallahi kalbim sıkıştı ha Gülistan. Sen ilk geldiği günden itibaren taktın bu kıza yani. İlk anda taktın sen bu kıza. Kız bir zaman verdi bakalım ne olacak? Sen hemen niye seni kendini de beni de kıza karşı kuruyorsun ben anlamadım ki. Aa.
Vallahi bilmiyorum. Ay, bilmiyorum acaba diyorum. Süreyya Hanım'ın da böyle bir bahaneye mi ihtiyacı vardı? Hani böyle konağı başkalarına emanet ediyor. Bilmiyorum. Kendi kadrosunu kuruyor olmasın yavaştan?
O ne demek kız?
Vallahi ben derdim ki abla, bir tek derdim Süreyya Hanım hiç bu işlere girmez. Hani böyle şey, iktidar kavgasıdır, işte koltuk kavgasıdır. Öyle şeylere bulaşmaz derdim. Bir tek Süreyya Hanım için derdim. Ama bak, daha birinci gün. Ele geçirdi bütün konağı. Hayırlısı. Ne gelecek başımıza bilmiyorum.
Yani dediğim gibi gelemeyeceğim bugün okula ama siz halledersiniz değil mi Yasemin'cim programı falan? Tamam, süpersin. Tamam tatlım, teşekkür ederim. Hadi size emanet. Hadi bay bay.
Ne yaptınız?
Vallahi tatlım ne yapalım? Şimdi çıkıp konuşacağım bir. Garip Bey'e söyledim. Annemi evden götürüyor. İpek'i de arayacağım.
Ay bravo. Tak tak bütün işleri yoluna sokmuşsun. Süreyya Sultan.
Ya Faruk, deme öyle şeyler ne olursun ya Sultan Multan. Hayır ben çok istiyorum sanki her şeyi üstüme almak. İkide bir de takılıyorsun.
Tamam tamam. Kızma ya. Allah Allah. Dediğin gibi takılıyorum işte.
Ne yapıyorsun?
Karım öpüyorum.
Konağın ortasında. Ay mutfaktan biri çıksa şimdi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi.
Günaydın.
Efendim, günaydın, günaydın. Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Günaydın. Allah neşeni arttırsın.
Sağ ol abi.
Yani Allah neşeni arttırsın da böyle ortadan kaybolman doğru mu oğlum? Zamanı mı? Sen sorunlarını böyle çözemeyeceğini anlayamadın mı hala Fikret? İpek yok ortada.
Var demek ki bizim de kendimize göre çözüm yollarımız abi.
Neymiş o?
Şimdi söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın.
Senin de böyle içine soğuk bir ürperti geldi mi Mustafa abi? Sen gözünü şundan ayırma da tamam mı? Takipte kal bugün onu. Baş tabii.
Ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani kendimden çok seni düşürdüğüm bu durum için çok üzgünüm.
Bunun ne seninle ne de benimle hiçbir ilgisi yok Okan. Ya bizim şu anda ya böyle bir şey konuşuyor olmamız bile o kadar saçma ki.
Hı.
Biz burada otelleri bağlamamızın kutlamasını yapmalıydık şu an. Yani şu düştüğümüz duruma ben gerçekten inanamıyorum.
Fikret adına da Okan, tekrar tekrar özür dilerim ben senden.
Yani lütfen yeter. Sen sadece canla başla işini yapmaya çalışıyordun. Ayrıca yani bana bir mesaj attın. Eğer kendinde bir sorumluluk hissediyorsan bununla ilgili lütfen bunu yapma. Hiç gerek yok. Çünkü ben sizin aranızı daha da açan insan olmak asla istemiyorum. Bu konuda sana ısrar da etmem.
Çok düşündüm ben üzerine. Okan, benim şu anda geri adım atmam demek. Tamam, ben hatamı kabul ediyorum demem gibi geliyor bana. Yani bu iş benim için başından beri o kadar önemliydi ki. Bu iş benim için başından beri kendimi ispat etme çabasıydı. Ama biz hani tekrar seninle çalışmaya başlarsak... Yani Fikret gene sorun çıkartabilir. O yüzden hani ya İpek beni bulaştırma bunlara, ben bunlarla uğraşamam diyorsan ben seni anlarım.
Hayır, yok. Hayır, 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 hayır. Sen eğer bunu yapmak istiyorsan ben sonuna kadar arkanda dururum. Bence Fikret'in hazmedemediği, senin kendi ayakları üzerinde duruyor olman. Sana kendini kötü hissettirip senin evde oturmanı sağlamaya çalışıyor bence. Ben gücüne sahip çıkmana sonuna kadar saygı duyuyorum. Çok önemli bir şey. Ama bu artık bu şirket bünyesinde olmayacak. Faruk'la anlaşmayı feshetmek için konuşuyorum. Tabii bu senin için bir sorun olabilir. Çünkü Fikret...
Fikret artık bana karışamayacak. Ben boşanmaya karar verdim Okan. Ve bunu da ilk defa seninle paylaşıyorum. Yani henüz kimseye söylemedim o yüzden. En azından şimdilik aramızda kalırsa bu durum sevinirim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sağ ol.
Hayatta ne olursa olsun erkek adam yılgınlığa düşmez. Dökülüp saçılana ağlamaz. Kalkar, yeniden başlar.
Yepyeni bir sayfa başlıyor. Az kaldı. Hepimiz için harika bir sayfa.
Yani ben olayların bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmemiştim. İnşallah böyle bir şeye ben sebebiyet vermedim.
Okan, bu bizim için bardağı taşıran son damlaydı artık. Aslında benim işbaşı yapmadan önce biraz zamana ihtiyacım var. Hem biraz zaman lazım bana çünkü bir ev tutmam lazım önce. Ailemle daha fazla kalmak istemiyorum. Sürekli o aynı konuşmaların arasında kalmak beni bunaltıyor çünkü. Onlar da aynı Fikret gibi. Ay, çalışmak konusunda neden bu kadar ısrar ettiğimi onlar da anlamıyorlar yani. O yüzden benim için şu anda en önemli olan şeylerden bir tanesi bir ev bulmak. Sonra artık bakacağım.
Yani ne diyeyim? <laughs> Ya yanlış anlamazsan ben şöyle yapabiliriz. Ben sana bir avans verebilirim. Gerçekten hiç sıkıntı yok. Lütfen yanlış anlama. Bir avans veririm. Hem rahat edersin, hem ailene muhtaç olmazsın. Ve hani sana bir alan yaratır. Ne dersin?
Yani çok teşekkür ederim ama şu anda benim kendime ait hesabımda param var. Yani yeteri kadar var.
Emin misin?
Eminim. Ama bunu söylemem bile yeter. En azından Allah korusun zor bir durumda olursam, ya hiç değilse bunu bilmek güven verdi bana. Gerçekten sağ ol. Efendim?
Merhaba. Ya dün gece de aramak istemiştim seni aslında ama biraz kendine kalmak istersin diye düşündüm.
İyi yapmışsın, sağ ol.
Nasılsın? Daha iyi misin?
İyiyim. İyiyim yani, daha iyiyim.
Ha, süper. Çok sevindim. Aslında benim sana gelmem gerekiyordu biliyorum ama... Ya İpek evden çıkamıyorum bir türlü. Yani bayağı karışık evin durumu şu an. Sen gelmek ister misin? Ya evde de kimse yok zaten. Hani biraz konuşsak.
Olur. Olur tabii, gelirim ben. Zaten benim hani aceleyle çıkarken almadığım eşyalar vardı. Hem onları da gelip almış olurum. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Hayır, Esma Hanım da yok ki evde. <laughs> Neye yardım edecek bu kadın? Ben anlamadım. Ay işte buyurulmaz buna tabii. <laughs> Aşk olsun ama. Süreyya Hanım'a da vallahi aşk olsun. Hayır sen al, al birini. İşlere güçlere temizliğe yardım edecek birini al. Biz de hanımıma da çocuklara da daha rahat bakalım. Olmuyor mu öyle?
Kızım, bu kız eğitimli kız.
Allah Allah. Bizde de yılların tecrübesi var burada abla.
Yani tamam da bu kız da Esma Hanım'a bakmaya geldi.
Sen böyle diyorsun da o bilmiyor işte abla. Abuk subuk konuşuyor. Bak Nurgül abla, ben bu bebekleri o kadına yedirmem. Yedirmem. Artık Süreyya Hanım'la mı konuşacağız, ne yapacaksak yapalım. Koyunun bacağı baştan ayrılır bir kere, böyledir bu.
Kız ben şimdi senin bacağını ayıracağım da dur bakayım. Daha ilk günden.
Ha.
Sen götür onları oraya bırakıver kızım hadi. Heh. Annem. Anam. Anam, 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 anam. Anam neredeymiş?
Çocuğu alayım mı? Sizin işleriniz var, ben onu odaya bırakayım.
Yok canım sağ ol. Biz gayet iyiyiz.
Ama yanlış anlamayın, böyle olmaz. Çocuk hep kucakta olmaz. Alışır sonra yeni ister. Yani biraz lazım odasında kalsın.
Ha, senin de lazım birazcık Esma Hanım'la ilgilenmek.
Gülistan.
Anastasya'cığım, biz burada bebeklerimizi kucaklamayı severiz. Bebek bu. Sevildiğini bilmek ister.
Ama bağlı kalır sonra.
Ay abla ben bunu yolarım ha.
Kızım tamam, tamam Gülistan.
Abla biraz da ona bir şey desene. Niye bana diyorsun ilk günden? Vallahi yolarım bak.
Sizin için ve çocuk için söylüyorum. Kızdırmak istemedim yani. Neden kızıyorsunuz?
Annem.
Ay, uykun mu geldi senin balım? Sen ya da odasına bırakabilir misin? Yatağına götürebilir misin?
Tamam.
Uykusu geldi onun.
Pardon yenge.
Aslında bir araya gelmemizi bekliyordum da konuşmak için galiba bu trafikte pek mümkün olamayacak. Siz benim yerimi anlatırsınız değil mi Mustafa abiye?
Olur yenge.
Çok zor günler geçirdiğimizin farkındayım. Belli ki geçireceğiz de. Ama el birliğiyle bunun üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum.
İnşallah yenge.
Yani pek inşallahla maşallahla olacak gibi değil. Anlayışlı olmak lazım. Biraz alan tanımak lazım. Yani tamam kabul en başlarda biraz acemiliği olabilir.
Ama biraz zaman. Birbirimize anlayışlı ve sevgili olduktan sonra niye olmasın ki? Ki ayrıca her şeyi bir kenara bırakalım. Bence fazlasıyla yararlanabileceğimiz bir arkadaş.
Sen merak etme, ben ona yardım ederim.
Hiç şüphem olmamıştı zaten Nurgül abla. Sağ ol. O zaman sen Anastasya'ya anlatabilir misin annemin alışkanlıklarını?
Tabii tabii. Tabii anlatırım.
Sen onu yaparken de Gülistan o zaman senin işini yapar, çarşafları değiştirir. Senle de biz bir market listesi çıkartsak, konağa gerekli şeyleri alsak.
Olur yengem. Ne gerekiyorsa yapalım yenge. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Hep birlikte başaracağız. İnşallah.
Tamam çocuğum, sakin ol. Kapıya bakayım da.
İnşallah yenge, inşallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Meraklısın, çok meraklısın. Çok özür dilerim İpek. Hep benim yüzümden.
Nurgül abla, bunun seninle bak hiçbir alakası yok. Artık özür dileme benden ne olur.
İpek, hoş geldin.
Konakta kimse yok umarım.
Yok yok, annem şimdi gitti.
Nurgül abla, benim az vaktim var. Sen benim sana söylediğim eşyaları hazırladın mı?
İstediğin her şeyi hazırladım. Ama kapatmadım hadi belki. Bakmak istersin.
Sağ ol.
İpek, ya 2 dakika dursana ne olur. Nurgül abla, sen de Gülistan'a söyler misin? Kahve yapar mı bize 2 dakikada?
Söyleyeyim.
İçeriz değil mi?
Tamam.
Dakika bir gol bir. Nasıl verdi ayarı? Ben diyorum size. Esmarator 2 geliyor. Yolda. Yapım aşamasında.
Ya gülüm Allah aşkına. Allah aşkına kadın zaten ne yapacağını şaşırmış durumda Gülistan'ım. Böyle baksana meseleye. Kadıncağız sana bir şey demedi. Yardım istedi senden.
Yahu Nazif, çocuğu kucağımdan aldı kadına verdi diyorum. Bak dün bir bugün iki diyemiyorum bile. Ya bugün gelen kadın için niye beni azarlıyor? Onu azarlasın. Biz oho yıllarımızı verdik be. Ne badireler atlatıldı. Biz dimdik arkalarında durduk ama.
Yine duracağız gülüm. Gülistan, gel kuzum sen hadi kızlara iki tane kahve yapıver. Hem sakinlersin biraz. Gel canım benim. Gel sen. Gülistan'ım, bu konak bize ne öğretti? Sabırlı olmayı öğretti değil mi? Hadi kuzum sen şimdi kahveni yap. Hadi. Ben de şuraları toplayayım tamam canım benim. Hadi canım benim hadi.
Benden bir şey istiyor musun abla?
Yok kuzum, sen de çayını iç. Ben de bunu toplayayım.
Yani yeni birini kabullenmekte o kadar zorlanıyorlar ki belli. Bu yeni düzene geçmek bence bayağı zor olacak ama bakalım.
Sen her şeyi düşünmüşsün zaten işte, ne güzel.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Dün gece Fikret de gelmedi biliyor musun?
Süreyya, Fikret konusunu hiç açmasak şimdi. Yani ben anlıyorum senin iyi niyetini ama bizim için yapılacak bir şey yok artık, kalmadı. Zaten üzerine de çok düşündüm. Net kararımı da verdim. Boşanıyorum ben.
İpek, emin misin?
Eminim.
İpek, bak akıl veriyor gibi olmayayım ama bu kadar büyük kararları bu kadar acele vermemek iyidir her zaman. Biliyorsun biz de Faruk'la nerelerden geçtik. Biz de boşanıyorduk az kalsın. Ama gerçekten öfkede akıl olmuyor.
Evet. Zaten öfkeyle hareket eden taraf ben değilim Süreyya, Fikret. Ben fazla fazla zaman tanıdım. Sabır gösterdim. Bunun en büyük şahitlerinden bir tanesinin de sen olduğunu düşünüyorum ben. Ama uzun zamandır olmuyor yani, yürümüyor. Zaten başında yanlış başlamıştı.
O ne demek?
Kalkayım ben artık. Senin de zaten bir sürü işin var burada. Ben sana daha fazla ayak bağı olmak da istemiyorum.
Ay İpek ne diyorsun Allah aşkına? Burası senin de evin.
İpek, eşyaları arabaya koydurdum. İstediğin başka bir şey var mı?
Yok Nurgül abla, sağ ol, teşekkür ederim.
Akşam yemeğinin listesi verilmedi Süreyya Hanım.
Yani bilmiyorum Nurgül abla. Şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bakarız sonra beraber, tamam?
Bakalım.
İpek. Bak şu an çok gerginsin, farkındayım. Üstüne gelmiyorum ama bunu konuşacağız. Öyle hemen karar verme.
İpek, biz koskocaman, güçlü bir aileyiz. Neler gördü bu çatı, ne badireler atlattık hep beraber. Tamam haklısın ama hepimizin siniri bozuk.
Sinir bozukluğu. Sinir bozukluğu yani bu kadar basit. Öyle mi? Sen olsan çok daha kolay atlatırdın bunu Süreyya.
Hayır İpek, bunu demeye çalışmadığımı biliyorsun. Çok iyi biliyorsun ne demeye çalıştığımı. Tamam kabul, Fikret eşeklik yaptı. Tamam kabul, haklısın zaten hepimiz böyle düşünüyoruz. Hepimiz senin arkandayız. Biz ailece Fikret'e ne kadar yanlış bir şey yaptığını, senin gönlünü alması gerektiğini zaten izah edeceğiz. Bunu söyleyeceğiz ona.
Ya yeter. Yeter Süreyya, sahiden yeter. Ben buraya geldiğimden beri susuyorum. Ama sen üstelemekten vazgeçmiyorsun. Bana da Esma Sultanlık taslamayı bırakırsan ben çok sevineceğim.
Ne alakası var İpek Esma Sultan'la? Ne alakası var? Ben biz arkadaşız zannediyorum. O kadar yol kat ettik seninle.
Öyle miyiz? Arkadaş mıyız biz seninle? Arkadaşlar birbirlerinin kriz anlarında birbirlerinin yanına koşar, peşinden gider. Ya sen niye ben bu durumdayken beni ayağına çağırıyorsun Süreyya? Beni ağırladığın yere bak. Esma Sultan'ın misafir ağırladığı koltuk. Oturduğun yere bak. Çalışanları görüyorum ben. Çalışanları muma çevirmişsin sen daha ilk günden.
İpek, niye ben gelemediğimi sana telefonda tane tane anlattım. Annenin yanında rahat konuşamayacağını düşündüğüm için gel dedim. Annemi evden yollattım. Ayrıca ben kimseyi muma falan çevirmedim. Ben konağın var olan düzenini korumaya çalışıyorum, bu kadar.
Ya bir açık olsana sen. Bir açık ol ya. Eğer bana karşı açık olamıyorsan önce bir kendine karşı açık ol sen. Kapıdan girdiğin andan itibaren kovulduğun konağın hanımısın sen şu anda Süreyya. Bunun sarhoşluğunu yaşadığını belki şu anda sen farkında değilsin. Ama ben gayet net görüyorum. Hani sen böyle biz, biz olmak, biz diyorsun ya. Öyle bir şey yok bu evde. Hiçbir zaman olmadı. Senin arkanda duran bir kocan vardı. Siz onunla çok çok iyi bir takım oldunuz ve istediğiniz her şeyi de elde ettiniz zaten. Ben hiç değilse sen farklı bir şeyler yaparsın diye umuyordum. Ama sen onu bile yapamamışsın. Sen Esma'nın uzantısı olup çıkmışsın. Biz arkadaşız seninle, öyle mi? Sen de Esma gibi hafife alıyorsun beni. İki tane güzel söz söyleyeyim, laf söyleyeyim, idare edeyim ipi diyorsun. Akşam yemeğe de kasıla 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 gidersin Süreyya. Oh dersin, koltuğumun hakkını verdim.
Ne koltuğundan bahsediyorsun İpek sen? Ne koltuğu Allah aşkına? Ben ailemi korumaya çalışıyorum.
Bu evde senin verdiğin şey her zaman kişilik savaşı oldu. Benimkisi koltuk sevdası. Ama bak şu anki halimize roller değişti. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Rollerimizi kabul edip hakkını verelim. Sen herkesten sana karşı dürüst olmasını bekliyorsun ya. Sen önce kendine karşı dürüst olmayı öğren. Bu benden sana nacizane arkadaş tavsiyesi.